Arkadaşlar C artı 4'ün toplamı son rakamı 3 olan bir sayıya eşittir değil mi? O halde C buradan kaç olmalı? C'nin yerine 9 yazarsak burası 13 olur. Demek ki C'miz buradan 9'dur. C gördüğümüz yere 9 yazarsak 9 artı 4'ten 13'tür. 13'ün 3'ünü buraya yazdım. 1'i de komşuya verdik. O halde B artı A artı 1 komşudan gelmişti. Sonu 0 olan bir sayıya eşittir. B artı A da 9 olmaz mı? B artı A 9. Komşudan gelen 1 vardı. 10 oldu. Onun sıfırını buraya yazdım. Birini de yan komşuya verdim. Yani A'ya vermiş olduk. O halde A artı 1 eşittir C olmayacak mı? C'yi 9 bulduk. 1'i karşı tarafa gönderirsek A buradan 8 bulunur. A'yı da 8 bulduk. Şuradaki denklemde yerine yazarak B'yi de bulabiliriz. B artı 8 eşittir 9 ise B buradan 1 bulunur. B'yi de 1 bulduk. Bunları toplarsak 9 artı 1'den 10 artı 8 18, cevap E şıkkı.